Merhaba arkadaşlar, ben Shaccker. Bugün Herobrine efsanesini ele alacağız. Takvimlerimiz iki bin on iki yılını gösterdiğinde Minecraft artık bir oyun olmaktan çıkarak efsaneye dönüşmüştü. Kendisine ait bir tür oluşturmayı başaran bu ilginç oyun, sakin yapısı ve kutumsu grafikleri ile size keyifli saatler veriyordu. Kendisine has düşmanlara sahip olan Minecraft'ı dünyanın en korkunç oyunu olarak nitelendirmek yanlış olur. Fakat bu sakin ve huzurlu oyun Haziran iki bin on ikide bir Twitch yayıncısı ile korkutucu bir hale dönüştü. Sadece tek bir yayın ve yirmi üç saniyelik bir video ile Mojang'in bile gözünü üstüne çekmişti. Ekrandaki fotoğrafta Herobrine'in ilk görüntülerini görüyoruz. Evine dönen Copeland önce Herobrine ile karşılaşıyor, kaçmaya çalışırken yakalanıyor, ölüyor ve esrarengiz şekilde yayını kapatıyor. Herobrine evinizi yakabiliyor, sandıktan itemlerinizi alabiliyor ve canı isterse sizi öldürebiliyor. Bazen de çok korkutucu çığlık geliyor. Siz tam dalgınken son ses bir çığlık. O anda her şey birbirine karışıyor. Başka bir rivayete ise Herobrine oyunun kurucusu Notch'un kardeşi olduğu yönündedir. Kardeşinin adı Brian'dır. Brian bir trafik kazasında yaşamını yitirdiği için kardeşi Notch'un anısına Herobrine'i yaratmış. Fakat Herobrine olursa yedi bin beş yüz kişi Minecraft'ı bırakacağını söylemiş. Çünkü insanların psikolojisini bozduğunu ve oynarken keyiflerinin kaçtıklarını söyleniyor. Ve sosyal ortamda ortaya çıkan Herobrine adlı hacker yüzünden Notch, Herobrine'i bir nokta dörde geçerken kaldırmıştır. Fakat bu Herobrine olayı gizemini sürdürmektedir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen bana destek olmak için kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.